Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Pes Avcısı. Bugün şimdi birlikte başta da gördüm. Sadece 23 yaş altı ve futbolcularla oynayacağız arkadaşlar. Evet, sadece genç oyuncularla oynayacağız. Yani kendimi bir an Barcelona teknik direktörü gibi hissettim. Biliyorsunuz o da böyle küçük küçük oyuncuları kullanıyor. Evet, gerçekten şu an kadroda 23 yaşından büyük oyuncu yok. Yani en büyük 23 yaşında arkadaşlar. Yani artık yani normalde 21 seçecektim ama bir oyuncu için 23'ü seçtim. O da Nakamura için. Evet, şimdi kadroyu görüyorsunuz. Mükemmel ötesi bir kadro. Perez alalım. Tamam mı abi? Bakalım başka yapabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Yanlış yere bastık. Tamam. Hazır mıyız dostlar? Ve bu videoya pek fazla like beklemiyorum. Yani umarım atarsınız. Yani 5 like bekliyorum. Umarım 5'te atarsınız. Ya 5'te atarsın ya, 5 tane. Atarsın abi. Rakibin kadrosunu da göstereyim size. Abo hocam, bu çok eski bir oyuncu. Bu çok çok bu PES 2022'den kalmış bir kadro. Evet, çok çok eski bir kadroya denk geldik. Rakip başlayınca hazır vereceğim. Evet, 2 dakikadır bekliyorum ve sonunda rakip başladı maça. Haydi bakalım. Arkadaşlar, hatta size bunu soruyorum abi. Bunu size soracağım. Bir dahaki videoda ne challenge koyayım? Yani hangi challenge olsun mesela? Bana bir challenge atıyorum. Sadece 25 yaş futbolcuları kullan ya da sadece 30 yaş üstü oyuncuları kullan. Yani bu size kalmış arkadaşlar. Siz ne derseniz onu yapacağım. Yapacağım, yapacağım, aynen yapacağım, yapacağım.
Alkışlar gürültülü ve Maçın sonu
Umarım yeneriz abi. Klasmanda oynuyoruz. Bilgisini vereyim, zaten az önce yayından çıktım. Çok sinirliyim. Zaten yayına kimse gelmedi. Üzerine üzerine yenildim. Sonra zamanı oynayan rakibe gördüm. Yani şu an sakinim.
Gelince aklına ne geliyor Müjdat?
Sakinim.
Nereden başlanır ki? Maç kazandıran, çalışkan, yüksek futbol zekasına sahip, duran top ustası, inanılmaz bir sağ ayağı olan gerçek bir lider.
Leroy Sané. Tamam, aldık topu. Allah belanı, tamam. Aldık topu. Yani kaleci kolay bulundu. Allah'tan kaleci varmış bende.
Peki en çok hangisiyle öne çıkıyor?
Santrafor bulamadım ya.
Maç kazandırmasıyla. Aksini iddia etmek zor.
Arda Güler.
Vitesi
Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler. Arda oğlum, bu nasıl sevinç ya? Adam bak Konami'ye bak, Konami. Irkçı Konami.
Avantajı ele geçiriyorlar.
Müslümansın değil diye bize niye böyle şey
Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
işkenceler çektiriyorsun ya?
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Arda'nın sevinci böyle mi? Olmaz böyle, hadi başla artık rakip. Rakip oyunu terk etme bak.
Açılışı erken yaptılar.
Daniel Van Buyten.
Pek hayra alamet denemez.
Erling Haaland.
Haksız mıyım?
Tamam, biz buna vermeyiz topu.
Oyunu bitirme noktasında kaybetmek olmaz. Ama böyle erkenden düşmek moralleri bozabilir.
Biz buna vermeyiz topu. Nuno Mendes adamsın, kralsın, golsün.
Lamine Yamal.
Yamal topla buluşuyor.
Gabriel. Almayı başardık. Jesus. Yapma.
Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar.
Yapma. Timber. Timber, Neymar. Allah Allah. Eşleşmeye bak. Baba baba.
Müthiş kullandı.
Adamsın lan Timber. Bizi haksız çıkardın.
Evet. Savunma Haaland!
Adamsın lan kale.
Oluyor.
Timber bir beşlik atsaydın be.
Köşe vuruşu.
Köşe vuruşu. Kimin köşe? Bize mi? Onlar. Yok onlar. Oğlum köşe vuruşu. Boş ver. Boş ver. Boş ver.
Bu tür duran toplarda boy farkı çok değerli olabiliyor.
Alana oynayalım. Evet. Simon Banza hala bekliyor. Kullan artık. Şöyle bir şey yapabileceğini düşünüyorum. Yapmadı. İnterneti var. İnternete tükürmek istiyorum ya. Neyse bir sorun yok, sorun yok. Sorun yok.
İnanılmaz bir gol vuruyor.
Ya tamam sus ya. Sorun yok.
İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Abi bizim attığımız gol daha iyi ve adam rakibin golüne niye bu kadar sevinçli?
Evet, geri diye soran varsa işte böyle oynanır.
Verbruggen ne yapıyorsun sen?
Golünü emeyip geri dönmeyi başardılar.
Van Burgen hangi kaleci olduğunu biliyor musunuz arkadaşlar? Hollanda'nın kalecisi. El yaptı lan dışarıda yaptı, sorun yok.
Kornerin hakkını verdi. Evet, kafa toplarına koşarken etmeyi başarıyor.
Hakem para ödedim arkadaşlar bilginize. Yani bilmeyenler falan varsa. Igor Jesus atacağına o pasa tüküreyim var ya, böyle gel gel o ayağına tüküreyim yani.
Türkiye skoru eşitledi. Evet, gol attıktan hemen sonrası çok tehlikeli.
Cidden o 42 numaralı ayağına tükürmek istiyorum. Belki 41'dir bilmiyorum.
Odaklar kolay kolay bozulabiliyor. Sonra bir bakıyorsun başladığın yerdesin.
Lamine Yamal, Arda'dan harika pas. Keşke aynı takımda oynasalardı.
Hiç düşünmeden uzaklaştırdı.
Allah Allah, Rijkaard, Rijkaard yapma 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 yapma.
Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale.
Nuno Mendes'ten büyük bir hata sayılır mı? Sayılır.
Kayarak ve rakibini yere indiriyor. Karar penaltı.
Oo! Hangi köşe, hangi köşe, hangi köşe, hangi köşe?
Türkiye rakibine fırsatı altın tepside sunuyor.
Sıçtık. Ne sıçtık. Ben buraya atacağını çok bekliyorum ya.
Geridelerdi. Bu öne geçme fırsatı.
Ben şöyle şu taktik vardı abi. Kullan, kaleciyle mi atacak? Yok, Haaland'la. Şöyle şu taktik var abi. Bak vallahi işe yaradı taktik. Ortaya bile tutturamadım ama ortaya attı.
Kurtarıyor. Bruggen.
Bir kontratak.
Kurtarışın iki tarafa da ciddi etkilerini olduğunu söylemek mümkün.
Lamine Yamal. Ver bakayım ara pasını. Ver bakayım sen de.
Pozisyona dönüşü
Arda yapma Arda. Arda yapma Arda.
yerde kalıyor. Karar faul.
Lütfen yapma şunu.
Yani bana sorarsan tek diğer seçeneği böyle bir durumda rakibe izin vermektir.
%100 gol gitti Arda, yapma ya. İkinci golünü atıyordun ne güzel Arda, yapma ya.
Onu seçmesi mümkün mü?
Neyse yakından free kick ama atar mı Nakamura?
Shunsuke Nakamura topun başında.
Arda Güler'le deneyelim hocam. Belki Arda Güler.
Başarabileceklerine içten içe inandıklarını düşünüyorum.
O Arda Güler. Gülecek mi bu sefer? Artık gül be Arda. Hiç free kick'ten gol yok. Belki bu sefer olur. Aha. Bomboş. Lan bomboştu ora.
Arda Güler.
Ben kötü kullandım. Ben kötü kullandım.
Müthiş bir falso.
Ben kötü kullandım. Ben kötü kullandım. Ben kötü kullandım. Böyle işe tüküreyim ya. Arda ne yapıyorsun? Senin yüzünden gol gitti be Arda ya. Ne güzel vuracaktım var ya. João Neves. La ne yapıyorsun João Neves?
Beckham.
Aldı. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek.
Perez adamsın lan. João Neves.
Bir müdahale.
Şimdi Arda. Arda direkt oyna. Adamsın lan Arda. O Arda iyisin ha, fena değilsin lan. Yamal'la birlikte çok iyi işler başarıyorsun.
Depar atan oyuncu
Verbruggen yapma, hayır kaleyi deneyecek.
kötü bir plan.
Denemedi lan.
Daha bile kötü uygulanışını. Ve vurdu.
Ve vurdu, evet çok güzel vurdu sanki. Çabuk Verbruggen, hadi Verbruggen.
Ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Sorun yok. Abi sorun yok da şu an ilk 11'dekiler hepsi çok iyi. Yani birazdan kötüleşecek dediğim anda gol yiyeceğiz sanırım.
Beckham topla buluştu.
Neyse ki kaçırdı. İkinci yarı kimler girecek abi? Çok kötü iki takım var. O Jose Mourinho.
Büyük fırsat.
Bu arada Burak Yılmaz'ı almayı düşünüyorum arkadaşlar. Alan varsa yorumlara yazabilirim. Burak Yılmaz nasıl? Vallahi hiç bilmiyorum. Herkes beğenmiş falan da. 20 TL'de aslında pahalı da değil. Yani almayı deneyeceğiz artık. Almayı başardık topu sanırım.
Can sıkıcı bir durum.
Lamine Yamal'a çok hızlı bir pas.
Çalışıyor.
Igor Jesus yüzünden bak. Igor Jesus yüzünden yenileceğiz ya. İsmini söyleyemedim adam yüzünden. Adamın attığı paslar çok garip abi. Aha.
Geldi.
Hadi Perez.
Ölçüp biçip oynadı.
Bay tamam. Kaleci de iyiymiş ha. Kaleci çok iyiymiş. Aslında ilk 11'de kullanabiliriz ha. Değil mi arkadaşlar?
Tamamlandı.
Harbi diyorum, ilk 11'de kullanabiliriz. Çok iyi kaleci ya.
Bu yarısı boş mu?
Biz hangisiyiz lan?
Büyük efor sarf ediyor.
Evet şimdi değiştirme. Jude Bellingham. Desire Doué.
Tamamlandı.
Neymar.
Bu maçta devreyi bitiren kimse istemiyordu.
Barcola'yı santrafor alacağım.
Umarım ikinci yarıda da
Ve şu Pedri'yi de bir göbek oynatırsak harika olur abi, harika.
Güzel ve
Harika olur. Rakip başlayınca ben geri döneceğim.
birer gol bulmayı başardı.
Evet dostlar, rakip sonunda başladı. Hayır bakalım. Başlıyoruz. Başla artık rakip. Bayağı bir şeyler değiştirdik. Bakalım bu sefer bir şey değişecek mi? Desire Doué'yi aldık. Neymar. Neymar vs Desire Doué idolüyle yan yana. Timber ne yapıyorsun oğlum? Hayır lan. Desire Doué. Yapma. Adamsın. Hadi almayı başardık topu. Pedri. Jude. Barcola. Şimdi sıçtın. Hayır Jude Bellingham çok yavaş. Aşağı at, aşağı at, çabuk at ya. Yetişemedik. Pedri niye 5 çekiyorsun be adam?
Yok, sertti.
Mosquera. Barcola. Pedri'den kötü bir pas. Kötü. Gerçekten kötüydü çünkü.
İşini garantiye almayı
Perez. Adamsın lan Perez. Adam değil misin Perez? Atacağın kafayı tüküreyim Perez. Mosquera.
Boşa çıkmayı başardı.
Sarım var. Kayamıyorum Mosquera. Oğlum oradan da denemezsin. He. Desire Doué bomboşta. Attık. Tamam.
Neymar, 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 Neymar. Neymar, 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 Neymar. Oh baba baba baba. Offside, Allah belası offside. Allah, oha, onu nasıl kurtarıyorsun?
Offside pozisyonunda.
Onu nasıl kurtarıyorsun sen? Onu nasıl kurtarıyorsun sen? Onu nasıl kurtarıyorsun? Hadi offside da offside olmasa bile kurtarıyormuş. Çok mal mal hareketler yapacağız. Yorumlarda botsun diyecekler artık.
Kontratak futbol oynamak
Perez, lütfen yorumlara bot yazmayın.
Karşı ataklarda oldukça
Neymar. Barcola. Pedri'den güzel bir pas. Neymar bu sefer iyi oynadı sanki ya. Yanlışlıkla kaydık ama. Jude orta deneyebilir miyiz? Kim var? Barcola var. La orta aç, orta niye vuruyorsun? Mosquera. Kafaya çıktı. Atacağın o kafaya tüküreyim diyoruz. Perez.
İyi düşündü ama
Perez. Barcola. Desire Doué'den Timber'a. Timber.
İçeri
Geri çek Allah'ın seversen.
Pedri.
Joao Neves'ten büyük hata. Şimdi sıçtık.
Joao Neves. Ne kadar istese de
Kaleci açıl, kaleci, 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 kaleci vurdu. Joao Neves.
Belli ki risk
Jude Bellingham atacağın o pası. Neves kafaya çıkamadı. Messi'den kötü pas. Mosquera kazanacağız bak, kazanacağız. Eminim. Yapacağız o işi. Başaracağız. Topu al artık. Güzel pastı. Perez engelledi. Direkt diktik. Barcola'dan kafa. Desire Doué almayı başardı Desire Doué. Aradan Neymar. Barcola'dan Bellingham'a. Kale boş. Kale boş. Jude Bellingham. Jude, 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 Jude Bellingham. Gol. Güzel kaleciyi çalmadık ama. Ben atamayacağız zannettim. Çünkü arkası çok dönüktü ama helal olsun. Timber direkt Neymar'a. Neymar, Barcola, Pedri, Pedri, Pedri. Yapma. Ben White direkt tuttu topu. Perez, oha oğlum, alanda karşısına kafaya çıkıyor, ne oluyor, çıkamıyorsun, helal olsun sana.
Tehlike yorgun.
Şimdi tehlike asıl. Kaleci açmış gibi yaptım. Offside.
Gitmiyor.
Çok korktum abi. Cidden korktuk. Yani offside'miş Allah'tan. Video da bayağı uzun sürdü ama olsun. Mosquera sardı bence. Mosquera. Joao Neves, hayır lan.
Maç süresi bitmek
Hayır lan.
Fırsat yaratabilir.
Hayır lan. Jude.
Aradan bir pas.
Barcola'ya. Barcola. Oo! Devam diyor hakem. Hakem devam diyor. Desire Doué sinirlendi. Ne oluyor abi? Abi ne oldu orada ya? Nasıl faul? Nasıl faul değil ya? Nasıl faul değil ya?
Futbol izlemeyi Sevenler için muhteşem bir maçtı.
Olmaz böyle ya.
İki takım da geri durmadı ve
Evet, bu arada klasmanda olduğumu size göstermek için bekleyeceğiz maç sonuna kadar, maalesef sizlere göstermek için. Evet, klasmanımız bu şekilde. Videomuz bu kadar da, umarım videoyu beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğenin. Hadi görüşürüz. Hoşça kal. Bay bay. Kapatamıyorum.